Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün size harika iki adet iki artı bir full deniz manzaralı çok güzel daire tanıtmaya geldim. İlk dairemizden başlayalım kıymetli misafirler. Gördüğünüz gibi koridorumuz üç odamıza da böyle gördüğünüz gibi açılıyor. Hemen sol tarafında bir yatak odam var. Kıymetli misafirler, hemen bu üst aptiklerimizi de açalım. Geldiniz, yine çift kişilik yatağınızı böyle alıyorsunuz. Sağ tarafta klima çıkışımız var. Burada kalorifer doğalgaz tesisatımız döşenmiş durumda. Burada şöyle gördüğünüz gibi bir liman yolu, Adnan Menderes Bulvarı bir manzaramız da mevcut. Yani burada arsa yapılır, bir bina yapılır. Kot farkından önünüz kapanmıyor, onu söyleyelim. Harika bir yatak odası. Devam ediyoruz. Hemen karşı tarafımızda yine geniş bir yatak odasıyla beraberiz. Şöyle gördüğünüz gibi yine çift kişilik yatağınızı böyle alabilirsiniz. Karşıda T V çıkışımız verilmiş. Yine sol tarafta da aynı manzara var. Sağ tarafta ise gardırobunuzu koyabileceğiniz üç dört kapaklı gardırop için bir yer ayrılmış kıymetli misafirler. Burada küçük bir balkonumuz mevcut. Onu göstereyim size. Burasında harika bir deniz manzarası var kıymetli dostlar. Geldiniz, şöyle gördüğünüz gibi komple Satur plajını görebiliyorsunuz. Yine kameramız action olduğu için pek size net göstermez ama gelip burada size yer gösterimi yaptığımızda rahatlıkla burayı görebilirsiniz. İnce işçilik, kaliteli malzemeler kullanıldı bu gayrimenkulde. Fiyat performansa göre çok güzel. Siz kıymetli misafirlerimizin makul bir fiyat tutuyoruz. Ev ve gayrimenkul sahibi olmak isteyen insanlar için kesinlikle birebir bir çözüm. Burada bir banyo alanımız var. bir metrekarelik bir duşakabinimiz var. Zengin duş başlıklı. Gördüğünüz gibi sağda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi. Dilerseniz termosifon için bir yer bırakılmış. Solda gömme rezervuar V C klozetimiz var. Yine burada ise altta ve üstte depolama alanı olan bir lavabo görüyorsunuz kıymetli misafirler. Devam edelim. Harika bir salon ve mutfak alanımız var. Metrekaresi oldukça geniş kıymetli misafirler. Buraya geldiğinizde harika bir deniz manzarası var. İnanın Hisar Mahallesi'nde böyle bir manzarayı size birebir göstermek isterim. Hem sol tarafta hem sağ tarafta. Buyurun gelin, yer gösterimini biz size yapalım. Mutfaktan başlayalım. Su yeşili dış kaplama, beyaz yine radyal çizgiler var. Gördüğünüz gibi harika bir granit. Burada bir lavabo alanımız var. Siz burada iş yaparken deniz manzarasına baka baka bulaşık yıkıyorsunuz. Ya da burada domates doğruyorsunuz. Burada bulaşık makinamız için, üçlü setimiz için, buzdolabımız için yerler ayrılmış. Harika bir mutfak ve tavan yüksekliği oldukça da yüksek. Sağ tarafta T V çıkışımız var. Dilediğiniz gibi buraya bir T V ünitesi alabilirsiniz. Burada da T V çıkışımız ve internet çıkışımız var. Dilerseniz burayı da kullanabilirsiniz. Yine klima çıkışımız mevcut. Burada L şeklinde bir koltuk takımı harika gider. Onu da siz kıymetli misafirlerimize söyleyelim.
Burada da yine bir balkon alanımız var. Utkucuğum burayı da gösterelim. Geldiniz. Gayrimenkulümüz köşe bir konumda. Kıymetli misafirler, kesinlikle önü kapanmıyor. Full deniz manzarası var sağda ve solda. Kesinlikle değerlendirilebilir bir nitelikte gayrimenkul. Bölgenin en güzel gayrimenkullerinden bir tanesi. Tavan yüksekliği de oldukça yüksek. İkinci gayrimenkulümüzü göstermek istiyorum. Bu arada apartmanımızda gördüğünüz gibi asansör mevcut kıymetli misafirler. Her katta üç adet dairemiz var. Çok büyük bir apartman değil, onu söyleyelim. Yani böyle aile apartmanda oturmak isteyen misafirlerimiz için birebir. Bu arada gayrimenkullerimizin hepsinde otomatik panjurda mevcut. Devam ediyoruz. Evet Utkucuğum, burada biz çamaşır makine alanımızı şu gördüğün gibi buraya ayarladık. Yine burada termosifon çıkışlarımız da mevcut. Elektrik akım çıkışlarımız da var. Gel banyodan başlayalım. Burada yine bir duşakabin olayımız mevcut. Burada el yıkama lavabomuz var. Burada yine gömme rezervuar V C'miz bulunuyor. Bütün gayrimenkullerimizde olduğu gibi. Evet, güzel bir yatak odamız var. Kalktığınızda sağa baktığınızda komple deniz manzarası görüyorsunuz. Çift kişilik yatağınızı bu tarafa alıyorsunuz. Yine burada iki üç kapaklı gardırop için bir alan bırakılmış. Yine burada T V çıkışlarımız var. Hemen sağ tarafta yine geniş bir yatak odamız mevcut. Yine buraya geldiğinizde çift kişilik yatağınızı alıyorsunuz efendim. Üstteki apliklerimizi de açalım. Bu tabii ki çok önemli bizim için. Yine sol tarafta klima çıkışımız var. Kalorifer ve doğalgaz peteğinizi koyabileceğiniz alan var. Sağ tarafta da yine gardırop koyabileceğiniz alanlar mevcut. Balkonumuza çıkan gibi Hisar Mahallesi'nde harbi deniz manzarası var kıymetli misafirler. Yeşille mavinin buluştuğu harika bir görsel. Evet, ne yapalım? Salon ve mutfak alanımıza girelim. Burası da çok güzel. Mutfağımız diğer daireden biraz daha geniş ve renklendirmesi bura-, burada biraz daha sade. Onu söyleyelim. Modüler bir mutfak kullanılmış kıymetli misafirler. Yine üçlü setiniz, buzdolabınız, burada bulaşık makinenizi koyabileceğiniz alanlar tasarlanmış. Depolama alanı da oldukça fazla, onu da söyleyelim. Utkucuğum hemen arkanda T V çıkışı, internet çıkışı ve klima çıkışı var. Gördüğün gibi. Yine burada sağ tarafa da geldiğinde koltuk takımını rahatlıkla koyabilirsiniz. Kıymetli misafirler, burası Hisar Mahallesi, Fener Caddesi'nin hemen bir üst sokağı lokasyonda bulunuyor. Komple deniz manzaralı Hisar Mahallesi'nin en güzel apartmanlarından bir tane. Marketlere, alışveriş alanlarına, restoranlara gidebileceğiniz lokasyonda. Çıktığınızda buradan Sağtu plajına gidebilirsiniz. İmbat plajına gidebilirsiniz. Altınkum plajına gidebilirsiniz. Şehir merkezine yakın bir lokasyonda. Otobüs hemen ayağınızın altında sürekli geçiyor. Arabanızın olup olmaması gerçekten sizi kötü etkilemiyor. Onu da söyleyelim. Kıymetli misafirler, çok uygun fiyatlarımız var. Bunu açıklamanın altına yazıyorum. Siz de bu harika gayrimenkullerin birine sahip olmak istiyorsanız lütfen bizlerle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Ömer Faruk Sağlam. Ulaş Gayrimenkul.